Merhabalar, Nazlıelişim'e hoş geldiniz. Değerli dostlar, bu videomda da Tunus işi bebek battaniyesini anlatmaya geldim. Böyle güzel, şirin, hoş, örmesi çok kolay bir Tunus işi. Bereketli bir örgüdür zaten. Burada motif yapımıyla başlıyoruz. Renk geçişi yaptım. Sarı ile beyazı tercih ettim. Sizler istediğiniz renkten, istediğiniz ipten örebilirsiniz. Kartopu baby öne kullandım ben. 3,5 numara Tunus tığı kullandım. Burada başlıyorum. Öncelikle motiflerim 40 zincirden oluştu. Elimdekiyle 40 zincir. Tam tığımdaki ilmekle 40 ilmek olacak. Böyle birer kanadından alarak ilmeklerimi şişimin üzerine alıyorum. Hepsini alıp geleyim. Geldim. Sonundaki orada püf noktaları oluyor. Onları göstereceğim. Biraz sıkı çekmişim orayı. Belli. Uğraştırıyor biraz böyle. İlk sırada böyle olabiliyor ama sonrasında Tunus işi çok kolaydır. Bilenler bilir zaten. Son ilmeğini de alıyorum. Biraz yumuşak tutarsanız daha kolay olur. İkisini bir çekiyorum. Orada aşırı delik olmasın diye. Tekrardan bir bir çekerek bütün ilmeklerimi sıramın sonuna geliyorum. Sonunda da yine aynı bir bir çekerek bitiriyorum. Tekrar ikinci sıraya başlıyorum. Başlarken ve bitirirken orada ikişer sıra boşluk oluşması için motifin modele başlamadan böyle bir iki sıra örüyoruz. Yine sonuna geliyorum. Bakın sonuna gelince iki çekmiştim ama burada yine bir bir alıyorum. En sonunda ipin iki kanadından alıyorum. Alırken ikisini bir alıyorum. Burası çok delikli düşmüyor o zaman. Tekrardan bir bir alarak sıramın sonuna kadar kapatarak gidiyorum. Bu baby öne ip katından alınıyor. Dilerseniz başka ip tercih edebilirsiniz. Bu da çok güzel oluyor. Tüy tutmuyor. Ama örerken şişin ağzına kaçabiliyor katlı bir ip ya. Böyle sonuna aynı bu şekil yapıyorum devamlı. Tekrar yine 3. sırama başlıyorum. İlmekleri alırken değil de kapatırken pıtırcık yapıyoruz. Yine sonunu göstermişim.
İpin iki kanadını alıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Devam ediyorum. 10 ilmek olana kadar devam ediyorum. 10. ilmekte pıtırcık yapmaya başlayacağız. 10 ilmek olduğunda 5 zincir çekiyorum. Zincirlerimi böyle çok sıkı da değil, normal çekiyorum. Gevşek çekerseniz hoş olmaz pıtırcıklar. Yine akabinde 10 ilmek daha örüyorum. 3 tane kuracağız baklava dilimini. Yine 10.ya pıtırcık koyuyorum. 5 zincirle. Pıtırcıkları daha büyük, daha küçük yapmak kendi elinizde. Burada şimdi kenarda da 10 ilmek kala 10 oldu şimdi. Bir eksik bir fazla hiçbir şey olmayacaktır. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Kenardaki 10 ilmeğimi de alıyorum. 10 10 düşünelim. 40 ilmeği bu şekilde 3 tane baklava koyduk. Giderken onları kapatıp pıtırcık haline getireceğiz. Yine tekrar kapatırken gösteriyorum. Dibindeki ilmeği alıyorum. Böyle parmağımın yardımıyla pıtırcık haline getirip hemen yine dibindeki ilmeği alıyorum. Orayı sıkar gibi topluyorum. Bakın pıtırcık oluştu bile. 1 ile başladık. Devam ediyorum. Aynı şekilde bir ikincisini yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Görüldüğü gibi motifte gösteriyorum. Birden başlıyoruz. Beşinciye kadar arttırma yaparak kenarlardan baklava halini verdireceğiz modeli. Sonrasında da içeriye doğru keserek modelimiz oluşacak. Evet, bir bir ilmeklerimizi alıyoruz. Kenarda da yine ne gevşek ne sıkı aynı şekilde tutarak, çok gevşek tutmadan battaniyemizin kenarları güzel olsun diye. Tekrardan geliyorum. Motifin yanına geldiğimde bir ilmek kaldığında bakın kapatılan ipleri değil, ilmekleri değil, yanındakine 5 zincir çekiyorum. Böylelikle yanlara kaydırma yapıyoruz. 3'e çıkartacağız. Şimdi ikinciyi kapattım. Tekrar yine 5 zincir çekiyorum.
Böyle yanlara açmış olduk tekrar pıtırcıkları baklava deseni vereceğimiz için. Yine diğerine de böyle 9 ilmek sayıyorum. 9'uncunun başına 5 tane zincir çekiyorum. Bakın bu ilmeğimiz 10. 11. örüp tekrar 5 tane zincir çekip tekrardan diğerine geçiş yapıyorum. Pıtırcıklarımızı burada kapatıp öyle gösterdim. Burada kısa kısa videolar çektiğim için çevrimi olmamış. Telefonunuzu çevirebilirsiniz hanımlar. Kusura bakmayın. Böyle tekrardan gösteriyorum. İçeriye dönük nasıl kestiğim orayı da göstermek istedim. Bilenler biliyordur zaten. Bu sefer de hani dışarıdaki ilmekleri arttıracağız. Biraz önce içeridekiler artıyordu. Onu göstereceğim. Bunu istediğiniz kadar büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Bakın kapattığımız bu sefer dışarıda kalıp içeriye örüyoruz 5 tane kapatırken. Baklavamızı kapatırken içeriye doğru. Şimdi bakın pıtırcığı kapattığımıza gelmeden bir ilmek öncesinde bu şekil içeriye doğru pıtırcıkları yapıyoruz. Yine bu tarafkini de aynı şekilde içeriye. Biraz önce dışarıya doğru açıyorduk. Şimdi kapatıyoruz. Yine bir ilmek kalana kadar, bir tane pıtırcık kalana kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Yine bakın gösteriyorum içeriye. Dışarıdakileri bak şimdi kapanıyor. Bir önceki pıtırcığımızın üstü. Baklava şekli veriyoruz bu şekil. Şimdi tekrardan kapatacağız. İlmeklerimizi alıyoruz. Burada ben 4 sıradan göstermişim. 4 tane kenara çıkmışım, 3 tane. 4, 5. de içeriye kaymışım. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz baklavanızı. 5'e 6'ya da çıkarabilirsiniz kenara doğru. Bakın içeriye doğru oldu bu sefer de. Tekrar göstereceğim şimdi. Bakın kesmeye başladık dilimimiz oluşması için. Bir tane kalana kadar bu şekil yapıyoruz. Şu ortasının birisine baklavanın birini koymadım ben. Boşluk bıraktım. Yanlarda birer tane daha koydum. 2 sıra boşluk ördüm baklava bittikten sonra. Tekrar ikinci modeli kurup en sonunda üçünü beraber koyuyorsunuz. İlk başladığımız gibi. Yine bitirince 2 sıra renk geçişti. 2 sıra beyaz, 2 sıra sarı ördüm. İpimi bağlayıp orada bir boşluk oluşturup tekrardan diğer renkle de modeli aynı şekilde yaparak devam ettim.
Böyle istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben 4'e 4 yaptım. Elimden de büyükçe güzel bir battaniye oldu. Sizler dilerseniz 5'e 5, 4'e 4 yapabilirsiniz. 3'e 3 olan çok küçük olacaktır. Puset üzerine falan olabilir ancak. Ama 4'e 4 ve 5'e 5'ler çok iyi oluyor. 40 ilmek olduğu için. Daha büyük yapmak isteyen de yapacaktır illaki. Burada da kapatmayı gösteriyorum. Tunus işini nasıl kapatıyoruz diye galiba. Yok, daha önceden çekmiştim ben videomuzu. Evet, boşluk bırakıyorum, onu gösterdim. Birkaç sıra düz örüyorum. Baklavalar bittikten sonra renk geçidi için. Bura biraz gereksiz olmuş ama ileri alabilirsiniz. Tekrar üstüne model kurduğumu göstermeye çalışmışım. Evet. Sonradan seslendiriyorum. Yine 10-10 bırakıp ilk baştaki yaptığımız gibi tekrar 3 tane baklava kuruyoruz. Motifi bitirirken de başladığımız gibi bitiriyoruz. Orayı anlatıyorum burada da. Yine aynı baklavanın üzerine gelecek şekilde yine 5 zincir çekiyorum pıtırcığı oluşturmak için. Evet. Hani bir kere üçünü yapıp sonra ortayı boş bırakıp kenarlara yapmışım. Sonrasında da 3 taneyle yine başlangıçtaki gibi kapatıyoruz. Motifimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar birden başlayıp istediğiniz büyüklüğe ulaştırana kadar yapıyorsunuz pıtırcıkları. İlk baştaki gibi aynen. Böyle. Devam ediyoruz. Evet, burada şimdi bitirdik. Görüldüğü gibi 3 tane oldu. Beyazı kapatıyoruz. Şimdi sarısına başlayacağız. Burada motifi bitirirken göstermeye çalıştım. Evet, biraz öncekiyle ben burayı karıştırdım. Kusura bakmayın. Evet, burada kapatmayı, bu delikleri nasıl kapatıyoruz orayı gösteriyorum. Birleşme yapacağım. Motifi anlatmış oldum burada.
Üstten de alabilirsiniz ama uzun düşecektir.
Her şey hesaplarda, bankacılarla buluşuruz.
Böyle yapmak daha iyi oluyor.
Bu Bay ve Bayan Black girişimciliği senin fikrin.
Sarkmıyor, genişlemiyor model.
Evet ama ben de sen halledebilirim.
Gayet şık duruyor görüldüğü gibi.
Buna sen karar veremezsin.
Böyle kapattım, geldim.
Ben veririm. Ajan yok. Numara izlemeye devam et.
İlla daha alacaksak bir ziyarete değer.
En sonuncuyu da yine tek tek kapatıyorum.
Hallediyoruz.
Kenardakini yine çift alıyorum.
İkiniz bu kadar eminseniz büyük köpekleri aramaya başlayın.
Böyle üstten geçirelim. Bitirme şeyi zaten.
Bakalım ne bulacaksınız.
Evet, burada motiflerim bitmişti benim.
Sabırsızlanıyorum. Günaydın patron.
Battaniyemi ekleme kısmına geçiyorum şimdi.
New York'un mezbahaneler bölgesindeki şehrin en iyi havalı gece kulübünde burnunu kurcalarken neredeyse ölen 100 mankeni gitmiş.
Şimdi diğer kısmı getiriyorum.
Bu hikaye yalan değil.
Sarı kısmına.
Bir kertenkele bulundurmak bizi basından korur demiş.
Ekleme yerinde bu şekil yaptım. Dilerseniz dikebilirsiniz de tığla kolay bir şekilde
Ama tuvalet sarhoş kadınlarla doluydu. Benim bilmek istediğim ona kulübünde malı kim sattı? Bozuk, içine ezilmiş, karıştırılmış mı? Uyuşturucu bu oyunun bir parçası. İnsanlar eğlenmek istiyor.
böyle tığla örerek kapattım ben.
Kontrol edebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Giren çıkanı kontrol etmen gerekir, değil mi? Doğrudan mı gelirler?
Evet, sarıya beyazı, beyaza sarıyı getirip renk geçişlerini de bu şekilde ayarladım.
Birileri mi yollarlar? Ya da başka ne yapacaklarını göreceğiz. Polislerin nasıl çalıştığını
4'e 4 yaptığım için ben burada bunu böyle yan ekledim.
Onlar <clears throat> genelde ön kapıdan gelir.
Dilerseniz dikte yapabilirsiniz.
Etrafı koklayıp bize bela olurlar.
Böyle münasip gördüm ben.
Halk sağlığına tehdit olduğumuza göre Şeytanla anlaşmadan kapanırsak müşteri kaçar.
Ekleme yerini bu şekilde yapıyorum. Gösteriyorum şimdi.
Olmaz.
Zaten sayılı yapıldığı için tam birbirine tam denk geliyor.
Eminim ki patron, polisleri bilir. Sana bir sürpriz değil.
Böyle ilmeğimi batırıyorum. Üstten alıyorum. Örgü gibi. Güzel bir diş diş duruyor. İyi yüzüne hoş duruyor. Burada yine bir bir ilmeğinden bakın tam üst üste geliyor. Birbirine denk geliyor motifler. Çünkü hep sayıyla yapılıyor ya. Yanlışlık olmadığı sürece. Yanlışlık oluyorsa da dengelenebilir canlar. Problem değil. Böyle bir diğer sarıdan bir beyazdan alarak bu şekil
Teslim alıyorum. Sen ve Victor hazır olun. Tamam. Şimdi içeri giren Liliana mıydı?
üstten kapatıyorum.
Evet. Vay canına, çok kötü çizmişler.
Elimi normal tutuyorum. Çok gevşek de tutmuyorum.
Ama esas işlerini bayağı iyi yapıyor.
Çok sıkı da tutmuyorum.
Bir konuda iyi olduğuna sevindim çünkü bir daha kimse onunla yatmayacak.
Sıkı tutarsanız büzecektir. Gevşek de potturacaktır. Normal tutarak.
İddiasına girerim ki sonunda bir gün bir olmayacak.
İsterseniz başka tığla kapatabilirsiniz.
Sürprizini denemek ister misin?
Ben bununla kapattım.
Hayır.
Videoda tekrar aç kapa yapmayayım diye.
Satıcıyı kendimiz bulalım ve onu direkt New York polisine teslim edelim. Ben polislere bulaşmam. Evet ama bulaşmalısın.
Bakın böyle bir şirin bir şey oluyor kapatırken.
Onlar tutuklamalarını yapar ve bizi sakin bırakırlar.
Ekleme yeri güzel oluyor.
Bu da ne? Truth'a adım atmış olan herkesin ismi var.
Evet.
Girişte ehliyetlerini okutuyoruz.
Yine de biz böyle birbirine denk getirelim.
Vay canına.
Ola ki elimiz gevşek tutmuşuzdur, sıkı tutmuşuzdur.
Ad, soyad, doğum tarihi, boy, kilo, saç rengi. Adres?
Böyle.
Adres tabii ki. Ehliyette yazan her şey.
Şık bir şey oluyor canlar.
Aramamızı hızlandıracak tanıtma yok mu?
Kolay.
Tedavi işe yarar.
Ben bunu 4'e 4 yaptım.
Üzerine atlattılar mı? O zaman başka bir doktor bul 6 ay.
Şöyle söyleyeyim.
Kabullenmen lazım baba. Sen bu konuda
4 sarı, 4 beyaz kullandım.
Benimle kabullenmen lazım.
Kenarlarını trabzan ördüm ben 5-6 sıra. Videonun başında da görmüşsünüzdür.
O zaman ne yapıyoruz?
O tabii ki bayağı bir ip kullanılıyor orada.
Gidip Bir amcana şoförü.
Dilerseniz kenarını fisto yaptığınızda daha az ip yiyecektir.
Sana selam söyle. Dükkanda olan her şeyi hazırlayıp seni bekliyormuş.
Şimdi oğluşlara kalan ipleriyle de hırkaya da yelek yapacağım, takım yapacağım.
Her zaman bu denge içinde duruyordu. Sana iyi davranıyor mu?
Patiğini örmüştüm zaten yine Tunus işinden.
Evet, çok iyi.
Allah'ın izniyle inşallah. Az kaldı bakalım ikizlerin gelmesine.
Bana senden de bahsetti.
Bu da ikinci battaniyemiz zaten.
Sana neler öğrendim.
İlkini waffle modeli anlatmıştım.
Ne kadar yakın olduğunu.
Videonun gerisinde bulacaksınızdır Nazlıelişim kanalımda ilk başlarda.
Galiba vermem gereken çok şey var. Dinle.
Evet, böyle uç kısmını gösteriyorum.
Hep öyle ki.
İpleri tabii çekebiliriz içerisine.
O hareketleri var ya, beni bir yoruyor bir yoruyor, anlatamam.
Çok delmeden ince tığla çekin. Sonrasında bağlayıp güzel
Puf puf.
Ama bakmıyorsun.
tığla sıkılaştırıp dibine yakın yerden kesebilirsiniz.
Sana beleş Thomas veriyor mu?
Evet, böyle ucu tam denge denk geldi sayılı olduğu için canlar, görüldüğü gibi.
Sen de ben dolama çıkabilir miyim?
Böyle bakın. Sonrasında buraya 3 zincir çekiyorum. Kenarını örmek için trabzana geçiyorum.
Aynen.
Evet, ekleme işimiz bitti kıymetli canlar. Sizler Nazlıelişim'e abone değilseniz bu gibi güzel videolar
Thomas Thomas
için inşallah abone olursanız daha güzel videolarla sizlerle olmaya gayret edeceğim. Abonelik ücretsizdir. Naçizane bir yorum, beğeni, kalp bırakırsanız mutlu olurum kıymetli canlar. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Gökay git babanın yanına.
Kanalım kim ziyaret ediyor, videolarıma bir beğeni atıyor, yorum ekliyorsa hepinizden Allah razı olsun. Emek işi kolay değil.
Kapat. Televizyonu da kısabilirim biraz.
Bizlere destek olursanız inşallah güzel işler yapmaya devam edeceğiz.
Durduğum yerden öyle durmuyor.
Bu şekil kenarını bir sarı bir beyaz olarak trabzan olarak
Bence senin canın var.